Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde oldukça yapımı kolay ve tadı yerinde bir sebze yemeği tarifimiz var. Patlıcan balığının yapımını öğreneceğiz ama isterseniz önce gerekli malzemeye bir göz atalım. üç adet orta boy patlıcan, bir çay bardağı un ve tuz. Üzeri için iki çorba kaşığı kaymak. Evet, patlıcan balığı için gerekli malzemeyi öğrendik. Şimdi patlıcanlarımızı çubuklu soyarak işlemlerimize başlayalım. Şimdi bir miktar suya tuz ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ve soyduğumuz patlıcanları önce yatay olarak sonra da dikey olarak doğruyoruz ve bu suya atıyoruz. Bu suda yaklaşık bir yarım saat bekletiyoruz. Artık patlıcan balığımızın yapımına geçebiliriz. Ee, çok güzel sularını süzdük, sıktık. Bir kaba un ve biraz tuz koyup karıştırıyoruz. Patlıcanlarımızı tek tek buna batırıyoruz ve bindirerek yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabına yerleştiriyoruz. Evet, son balığımızı da tepsiye yerleştirdik. Şimdi elimizde esirgemiyoruz. Kaymağı bu şekilde parça parça patlıcanların üzerine bırakıyoruz. Bu arada fırınımızı yüz doksan derecede yaktık. Kızgın bir fırına vereceğiz çünkü. Artık tepsiyi fırına verelim. Patlıcan balığımız pişti. Şimdi artık servis zamanı. Çok farklı bir lezzet, mutlaka denemeliyiz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde patlıcan balığının yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.